Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir bu. Şimdi burada yaptığımız işlem sizin kısmetinizi tamamen açacak. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını çıkartıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen bereketiniz, kısmetiniz açacaktır kardeşim. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından burada yazıyor. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Siz de bundan faydalanın. Sorunun ne olduğunu orada daha iyi bir şekilde görebiliriz. Ercüment Hocam Instagram kanalında arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.